Bugün ilk konuğumuz neredeyse her evin problemi, neredeyse herkesin dikkat etmesi gereken bir konu. Omurga sağlığı. Ve omurga sağlığında dünya tıp literatüründe çok öncü olan bir isimle beraberiz. Omurga cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Mehmet Aydoğan bugün bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ediyorum bu nazik, güzel girişiniz için. Ayrıca nazik davetiniz için teşekkürler.
Hocam biliyorsunuz ki omurga cerrahisi her evin problemi. Hem çocuklarımız için genç yaşta, daha küçük yaşlarda, hem kendimiz için ileri yaşlarda toplumun çoğu oturuyor. Oturmayan kısmı da yaşlanıyor. Yaşlılar için de omurga sağlığı çok önemli. O yüzden gerçekten çok önemli bir konu ve siz de bu konuda çok uzmansınız. Dünya tıp literatüründe öncüsünüz. O yüzden sizi ağırlamak gerçekten bizim için bir şeref.
Bir mukabele.
Öncelikle ana çalışma alanınız olan kifozla ilgili çok merak edilen soruları sormak istiyorum. Ama her şeyden önemlisi kifoz nedir hocam? Seyircilerimiz için de bir açıklar mısınız?
Teşekkür ediyorum. Girerken de bahsettiğiniz aslında her evin problemi artık kifoz dediğim şey. Önce tanımlayalım. Kifoz, omurgamızın önden arkaya baktığımızda dümdüz olan omurgamız, yandan baktığımızda dümdüz değil. Bir bel oyukluğumuz var. Sonra sırtımızda hafif bir kamburluğumuz var olması gereken. Tekrardan boyunda bir oyukluğumuz var ve dimdik ayakta duruyoruz. Bu sırttaki doğal kamburluğumuzun normalin üstüne çıkması. Hani böyle otururken böyle oturmaktan veya genetik faktörlerle yapısal olarak böyle öne doğru eğik durmak. Hani skolyoz için kullanılan kamburluk terimi aslında skolyozda değil, kifozun birebir Türkçe karşılığı kamburluk olarak nitelendirebiliriz.
Hocam hani hep görürüz şöyle duranlar, işte Notre Dame'ın kamburundan aklımıza gelebilir.
Evet.
Herhalde tipik Notre Dame kamburunun duruşu.
Notre Dame'ın kamburu ileri derecede kifoz hastası. Çağımızın ve her evin problemi dediniz aslında pandemi sonrasında da iyice ayyuka çıktı kifoz problemi. Oturan çocuklar, ekrana bakan çocuklar, derse gidip derste oturan çocuklar, oyun alanından, sokaktan uzaklaştıkça, ağaca tırmanmaktan, duvara tırmanmaktan, ne bileyim bizim belki çocukluğumuzda yaptığımız bütün aktivitelerden uzaklaştıkça daha bir oturur insan oldu. İnsanlar ofislerinde çok oturur oldular. Oturma süreleri uzadı. Oturma da tabii bizim omurgamız için fizyolojik bir şey değil. Bunun ek şeyleri oluyor. O sırt omuzumuzun öne doğru eğilmesinin normal değeri 20 ila 40 derece arasındadır. Bu 50 derecenin üstüne çıkınca kifozdan bahsedebiliriz. Bu öne doğru duruş hem görsel probleme sebep olduğu gibi ileride sağlık problemlerine de sebep olabiliyor.
Hocam peki omuzumuzun 40-50 derecenin üstünde olması dediniz öne doğru. Bunu biz otururken anlayabiliyor muyuz? Yani mutlaka tanı için direkt grafiler şarttır ama biz nelere dikkat edelim? Mesela hep bize oturmayı öğretiyorlar.
Bel boşluğunu öne doğru verin, omuzları arkaya doğru ver. Çünkü hepimiz masa başındayız hocam. Çocuklar da sürekli ekran başında, onları da öğretmeye çalışıyoruz. Oturmayı nasıl yapmalıyız?
Aslında ergonomik olarak bu ergonomi de bir bilim alanı ve tam bu işin konusu. Aslında bizim ayakta dururken veya otururken fark etmez, kafamızın iki omuz çizgisinde olması lazım, ortasında. Kifozlu hastalar böyle önde tutar boynunu ve yapısal kifozlar onu değiştiremez. Hani böyle durmak zorunda onun, çünkü yapısal olarak 50 derecenin üzerinde bir kifozu var ama postüral kifozlara, duruşa bağlı kifozlara telkin ettiğinizde, dik dur dediğinizde aynı bizim gibi böyle dimdik durup kafasını her iki omuz hizasına alabilir. Buradan da şu çıkıyor aslında, kifozun birçok tipi var. Birincisi postüral kifoz bahsettik çocuklarda ve biz ofis çalışanlarında gördüğümüz şekli. İkincisi yapısal kifozlar. Bunlar ameliyat sonrası olabilir, doğuştan olabilir. Omurganın ön kısmı gelişmemiştir. Arka kısmı gelişir. Çocuk öne doğru eğilir. Onlar da biraz daha agresif seyrediyor bu durum. Doğuştan formu biraz bebeklikten beri başladığı için çok hızlı seyredebilir. Veya bir ameliyat geçirir. O ameliyata sekonder, ikincil olarak kifoz gelişebilir. Ama en sık görüleni ergenlik çağında gözüken ergen kifozu diye nitelendirdiğimiz omurganın ön kısmının arka kısmına göre daha az büyümesi, omurga cisminin normalde dikdörtgendir bizim omurga cismimiz, onun bir kama şekline gelerek, bir yamuk şekline gelerek ön tarafın daha az, arka tarafın daha hızlı büyümesiyle böyle öne doğru kavis oluşarak yuvarlanmasıyla, öne doğru eğik durmasıyla karakterize bir hastalık bu aslında.
Hocam en çok ergenlerde mi görünüyor?
Evet, en sık ergenlerde, gelişme çağındaki çocuklarda bilemediğimiz bir sebeple birlikte omurganın ön tarafının büyümesi arka tarafına göre, sırt tarafına göre daha azalıyor. Azalınca sırt tarafı daha fazla büyüdüğü için tam böyle bir kavis şeklinde sırtta bir kavis oluşuyor.
Öne doğru itiyor aslında.
Evet, bu kamburluk oluşuyor halk arasında dediğimiz gibi. Bunun adını da ergen kifozu diyoruz.
Peki hocam, ergen kifozu aslında hepimiz için, çünkü geleceğimiz çocuklar, hem cumhuriyetimizin geleceği hem hepimizin geleceği, bu ülkenin geleceği. Ergen kifozu tedavi edilmezse çok ciddi sonuçlara yol açabilir mi?
Evet, aslında bu ergenlik çağında çocuklarda öncelikle görsel probleme sebep oluyor. Omuzlar, baş omuzların önünde önde duruyor ve sırtında bir hörgücü, yani bir kamburu oluyor bu hastanın. Görsel bir problem. Bu görsel problemle kalmıyor sadece. Genç erişkin çağda tabii bunu tolere etmek için, sırtımızdaki kamburluğu tolere etmek için bel oyukluğumuzu ve boyun oyukluğumuzu artırıyoruz doğal olarak. Omurga harmonisini, yani dengesini korumak zorunda. Bel oyukluğunu ve boyun oyukluğunu artırıyor. Bu da genç erişkin döneminde Arkasında faset eklemlerde, omurganın arkasında diskleri, önde diskler, arkada küçük eklemlerimiz var. Bunlara faset eklem diyoruz. Faset eklemlerde erken kireçlenmelere, ağrılara ve ameliyat gereksinimlerine neden oluyor. Yani bu hastalar erken yorulur. Sebebi şu, sırt kasları normalden daha çok kasılmak zorundadır hastayı ayakta dik tutabilmek için. Erken yorulur, ağrıya sebep olur. İki, genç erişkinlik döneminde erken kireçlenmelere sebep olur. Aşırı boyun ve bel oyukluğundan ötürü. Bu nedenle de erken ameliyat gereksinimleri gösteren boyun ve bel kireçlenmelerine sebep olur. Yani sadece kozmetik bir problem değil, ilerleyen dönemde ameliyat gerektiren sağlık problemlerine dönüşebiliyor erken kifozu.
Tıbbi bir sorun. Peki hocam, yeri gelmişken aslında bunu sormak istiyorum. Şimdi siz dünya literatüründe iple kifoz tedavisini literatüre kazandıran kişisiniz aslında. Bir Türk tıp insanının da bu denli başarılı olması bize ayrıca gurur veriyor.
Teşekkür ederim.
Ergen kifozunda ya da bütün kifozlarda iple kifoz tedavisi cerrahisini biraz bize açabilir misiniz?
Aslında öncelikle klasik tedaviden bahsedeyim isterseniz. Aradaki fark bariz ortaya çıksın. Şöyle ki klasik cerrahide aynı skolyozlu olduğu gibi eğriliğe katılan omurları vidalar yerleştirip omurlara, çubuklarla olması gereken eğrilik derecesine indirip çubuklarla sabitliyorduk onu.
Sabitliyorsunuz.
Sabitliyorduk ve o kemiklerin de birbirine kaynamasını sağlıyorduk. Bu uzun süreden beri kifozu başarıyla tedavi eden bir yöntem. Aslına baktığınızda kifozu normal fizyolojik olması gereken derecelere indiriyoruz.
Peki hareket kısıtlılığı yapıyor muydu bu?
Fakat birçok omurga cerrahisinin kafasında bu vardı zaten, omurga cerrahı uzmanının kafasında. Ya bu çocukları 13, 15, 18 yaşına kadar olan çocukları ameliyat ediyoruz, düzeltiyoruz eğriliğini ama hareketini de bitiriyoruz. Bu çocukların hani profesyonel anlamda dans veya sporla ilgilenme şansını da ortadan kaldırıyoruz. Örneğin böyle bir ameliyat geçirmiş hasta askere alınmıyor. Pilot olma şansını yitiriyor.
O kadar ciddi bir ameliyat.
Evet, aslında bu büyümenin yönlendirilmesi teknikleriyle beraber, ki bu büyümenin yönlendirilmesi çok uzun zamandır bilinen, hani milattan önce Çin döneminden beri bilinen bir konu. Biz büyümeyi yönlendirebiliyoruz. İskelet büyümesini yönlendirebiliyoruz. Bu kifozda skolyozdaki tecrübelerimizden kaynaklanan bir şeyle biz omurganın arka tarafının fazla büyümesi buradaki sebep, ön tarafın daha az büyümesi olduğunu konuşmuştuk biraz önce zaten.
Evet.
Biz acaba bu arka taraftaki büyümeyi biraz baskılar, ön taraftaki büyümeyi hızlandırabilirsek bunu kendi kendine hani çocuğun büyümesini yönlendirerek tedavi edebilir miyiz soru işaretinden çıkarak arkadan o vidaları yerleştirip araya bir skolyozda kullandığımız o gergi bandı dediğimiz o ipi çektik. Yani çalışması gerekiyordu.
Netekim oldu. Gayet de güzel sonuçlar aldık. Literatürün ilk 10 vakasını yaptık bu şekilde ve minimum 3 yıl takiple yakında gurur verici bir şekilde yine Avrupa Omurga Cemiyeti'nin, Eurospine Society'nin yayın organı olan European Spine Journal'da bu tür omurga genelinde, omurga alanındaki bilimsel makalelerin paylaşıldığı dergide yayınımız da çıktı. Bütün müellifler okudular. Skolyoz alanında da bu tür benzer çalışmalar yapmıştık ve
Tam ben de ona gelecektim hocam. Hani kifozda bu iple omurga cerrahisini skolyozda da yap. Çünkü skolyoz da çok büyük bir sorun. Gizli kalmış skolyozlar, yürüme bozuklukları, işte bel ağrısıyla yıllardır ağrı kesici kullanıp da en sonunda skolyoz tanısı alan bir sürü hasta var.
evet,
Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Skolyoz da büyük bir sağlık problemi olduğu için skolyoz cerrahisinde ya da tedavisinde de bu yöntemi kullanıyor musunuz?
bu yöntemi aslında skolyoz tedavisinde kullanmaya 2015 yılında başladık. Yani 2015 yılından beri kullanıyoruz. Bayağı bir yol kat ettik. İpli skolyozda skolyoz 3 boyutlu bir deformite. İlk skolyozda denedik çünkü skolyoz daha sık görülen bir hastalık, daha sık görülen bir durum.
Seyircilerimiz için skolyozu da bir tanımlar mısınız hızlıca?
Tabii skolyoz da aslında kifozun tam tersine önden arkaya bakıldığında dümdüz kolon şeklinde çıkıyor omurga demiştim. Skolyoz önden arkaya baktığınızda kişide sağ veya sola 10 dereceden fazla eğilmesi omurganın. Yine bu en çok ergenlerde gözüküyor. Bunlar çok benzer hastalıklar, ergen dönem hastalıkları ve büyüme potansiyeliyle beraber gittikçe artıyor. Belli bir derecenin üstüne çıktığında, örneğin bel eğriliği 35 derecenin, sırt eğriliği 40 derecenin üstüne çıktığında da artık ameliyat dışı tedaviler etkisiz kalıyor, ameliyat gereksinimi ortaya çıkıyor. O dönemde de bu çocukların büyüme potansiyeli olduğu için hani dünya ile beraber, hani Amerika ile beraber, dünya dediğim bir tek Amerika'da bu işin bir takım basic science, hani temel bilimler çalışmaları yapılmıştı. Klinik çalışmaları beraber başlattık o dönemde. Yine büyümeyi yönlendirebilir miyiz savıyla gerçekten büyümeyi yönlendirebildiğimizi gördük ve literatürde ilk defa aslında bir ergen çocuğun deformitesinin, yani eğriliği düzeltirken hareketi de koruması mümkün oldu aslında skolyoz tedavisiyle. İple, bantla gerdirme yöntemiyle. Bunu kifozdaki deformite daha da basit skolyoza göre ve tek planlı bir eğrilik. Sadece öne doğru eğiliyor çocuk.
Tek boyutta.
Onu çok daha rahat düzeltmesi gerekiyordu. Netekim de öyle oldu. Kifozda da sonuçlar daha predictable, yani daha öngörülebilir ve netekim öyle oldu. 10 çocuğumuzda uyguladığımız, yayınladığımız makalede gösterdiğim minimum 3 yıl takipli gayet rahat çocuklar istediği sporunu yapabiliyor, her türlü hareketini yapabiliyor ve büyümenin yönlendirildiğini de gösterdik. Çünkü önde kama şeklinde geliyor demiştim omurlar.
Evet.
Tekrardan büyümeni tamamlayana kadar dikdörtgen şekline geldi çocukların omurgaları.
Peki hocam, bu özellikli cerrahi uygulamalar her yerde yapılabiliyor mu? Ya da çok özel merkezlerde mi ya da sadece siz mi yapıyorsunuz?
Yok, estağfurullah. Aslında skolyoz alanında yaptığımız çalışmalardan sonra örneğin bizim literatüre kazandığımız çift taraflı skolyozda iple gerdirme yöntemi artık birçok hoca tarafından dünyanın birçok yerinde uygulanıyor. Uzun dönem sonuçlarını yayınlıyoruz şimdi. Ama tabii ki belli bir tecrübe olması gerekiyor. Bir hekim tecrübesi, ekip işi bu. Ekibiniz olması gerekiyor. Ameliyathane, anestezi, nöromonitör, görüntüleme yöntemleri, navigasyon gibi. Tabii bunları bir araya getirdiğinizde her yerde yapılabilir tabii ki.
Peki hocam, bu ipli omurga cerrahisinde en önemli şey çocukların sosyal hayattan uzak kalmaması, hareket kabiliyetlerini koruması, spor, diğer etkinliklerine devam etmeleri diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. Aslında şu, dediğim gibi deformiteyi zaten düzeltiyorduk önceden de. Ama çocukların hareket için yaratılmış bir şey omurga aslında. Her iki omurun arasında 3 tane eklem var ve vücudumuzda en geniş hareket açıklığına sahip iskelet parçamız omurga. Hani bunu yok etmenin acısı vardı. İşte literatürde ilk defa bu ipli büyümenin yönlendirilmesiyle eğriliği düzeltip aynı zamanda hareketini de koruyabilir olduk. Bunun en büyük avantajı sizin de belirttiğiniz gibi bu çocukların hayallerinin peşine gidebilmeleri. Örneğin profesyonel sporcu olmak istiyor çocuk ki var hastalarımızdan mesela profesyonel futbolcu olan bir çocuk uyguladığımız tedaviyle hala profesyonel futboluna devam edebiliyor. Balerin var, dansçı var. Hani bunlar skolyoz ameliyatı veya kifoz ameliyatı olmak artık çocukların sporcu veya atletik bir vücut yapısı gerektiren meslek hayallerinin peşinden koşmalarına engel değil.
Peki hocam, çocukların hayallerinin peşinde koşmak deyince burada herhalde biraz da ebeveynlere bir şeyler söylemek gerekir. Biz ebeveynlere ve bizi izleyen binlerce ebeveyne çocuklar için omurga sağlığı açısından neler söylemek istersiniz?
Çok güzel. Ergen çocuğu olan ebeveynlere benim tavsiyem kesinlikle çocuklarını böyle bir karşılarına alsınlar. Vücutlarında bir asimetri var mı? Örneğin iki kolunu böyle yana sarkıttığında kolun biri açık gövdeden, biri gövdeye bitişik duruyor mu? Bir omuz asimetrisi var mı? Ondan sonra böyle bir tam öne eğdiğinde omurgayı tam, omurgaların arka çıkıntılarını tam bir çizgi halinde görmemiz lazım. Sağa veya sola yatıyor mu? Kaburgaların biri yukarıda biri aşağıda mı?
gibi böyle basit önlemlerle veya sırt bölgesinde yandan baktığında böyle kubbe gibi bir sırt kifozu, yani fazla gözüküyor mu? Bunu gördüklerinde ergen çocuğu özellikle bir o konuda kendilerine yakın bir uzmana başvurmaları en iyisi olur.
Hocam gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Çocuklarımızı, bizleri, neredeyse her evi ilgilendiren bu önemli konu hakkında bize içimizi rahatlatıcı bilgiler verdiniz. İyi ki varsınız diyorum hocam. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Toplum sağlığına katkı sağlayacak uyarılarda ve çocuklarımızın de eğriliğini düzeltirken hareketin de korunacağını duyurmamıza yardımcı olduğunuz için.
Sağlık Ajandası'nda yine çok önemli bir konuyu işledik. Bundan sonra nasıl oturmamız gerektiğine ve çocuklarımızın omurga sağlığına, omurga pozisyonlarına daha çok dikkat edeceğiz. Omurga cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Mehmet Aydoğan bizlerleydi.